Kuşçular çocukluğumdan beri meraklıyım. Okula giderken okulda kaçıyordum. Çamlıcılara kuş tutuyordum. Küçük kafeslerimiz bile yoktu. Hani eski kafeslerde besliyorduk. Oradan başladım kuşçular. Üçüncü sınıfta yıkandı. Çipet pet, çipet pet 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 pet, çipet pet, çipet pet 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 pet, altılı yedili, çipet pet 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 pet, bastıra bastıra. Şimdi böyle yapıyor kuş çipet pet diyorlar. Çipet pet çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil. Çipet pet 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 pet, pet, pet. çipet pet pet, pet pet pet. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili cibili şak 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 şak. Hadi yavrum bir daha vur şak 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 Bunlar lezzetli kuşlar. Şimdi cırlık cırlık pırr çak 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 çak. Bicilik bicilik zırrrr. He he Velis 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 diyorlar hep ona yerelmişler. V harfinden kuş dört türlü ön yapar. Velis, velis, velis başka. Veste, beste beste başka. Vais, vais, vais başka. Veç, veç, veç başka. Mesela veç, veç, veç şak, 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 yak. Veste, veste, veste şak, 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 yak. Velis, velis, velis şak, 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 yak. Hani bunları V harfinden çıkaranlar. K harfinden. Kıs, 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 kıs. kıs. Yav, yav yapar mesela. Kıs, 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 yav, yav. Kıs, kıs, kıs başka. Kah, kah başka. Kah, kah başka. Kah, kah başka. Kıya, kıya başka. Ç şey harfinden. Çaça başka. Çel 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 başka. Çaça ça başka. çap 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 başka. Hani puan verenler yani bir hani kula <laughs> önleri böyleydi. Çipi, çipi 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 şak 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 video. Arkadan bir daha 200 sefer vururdu, doyururdu. Ondan sonra girerdi. Çipi çipi şak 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 kıs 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 yav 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 çer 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 çer. Tekrar girer. Ali ya, Ali Ali Kıyak, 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 kıyak. Çel, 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 çel. Yok. Çap, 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 çap. Ondan sonra gene geldi. Cibili pütüvi, şak, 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 şak. Video. Cibili pütüvi, şak, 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 şak. Video. Buna ders şak, O önden yaptığı çipi, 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 şak, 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 şak. Videoya bağlamıyor. Kaba şak, Daha taneli vuruyor. Ve bazen eklemeli yapıyoruz. Şak, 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 şak. Buna eklemeli kaba şakşak. Hani kaba şak, ekliyor. Hani iyi kuşlar böyle terdi. Sonra elime de geçti mesela. Pili pili hiç duymadığım bir kuş. Pili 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 pili. Ani ya şak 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 şak. Pili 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 ani ya şak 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 şak. Ondan sonra başkan amelerine yürü. Bülbül şakşana yürü. Mesela bülbül şakşa sanki bir saatlik oradan ses geliyormuş gibi hazin ötüyor mesela bir iki ön yapıyor. Bilis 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 yapıyor. Şak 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 şak. Bilis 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 şak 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 şak. <laughs> <laughs> beste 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 niye gır. veç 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 beç beç gır. Ya o bilis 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 gır. Abi şimdi şakşan ötüyor. Ya bırak şakşanı gelir gelmez küfür etti. <laughs> beste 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 çe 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 çe. Bozuk eziyor. Keçe, o beste beste şak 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 yapsak baklava oluyor. En iyi spinozlar Alem Dağı'nda çıkarmış. Anladın mı? Nameleri güzel. Hani ti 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 tor deh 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 de, de vay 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 Öbürü basıyor. Gir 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 ve ses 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 ses. Hoca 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 Ali. Anladın mı? Vay vaci. vay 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 hoca hoca Ali. Bir de çıkıyormuş cap capi. Anladım. Hani şimdikiler hepsi cap capı yani. Titi titi tor cap capı. gil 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 gel cap cap capı. <laughs>